Sevgili dostlar selamlar. Ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepinizin keyfi yerindedir sevgili dostlar. Biliyorsunuz ki artık her gün bir video atmaya çalışıyorum ve sizler için uğraşıyorum gerçekten. Bir önceki videomuzda arkadaşlar şunun ne olduğunu sormuş. Ben bunları sevgili dostlar şundan yaptım. Bu ne diye geçiyordur? Bakalım, A101'den almıştım ben bunları. Buzdolabı sebzelik bölümü matı diye geçiyor sevgili arkadaşlar. Hem karidesler için yaptım hem de çok iyi bir filtre malzemesi açıkçası. Şöyle bol gözenekli, kaba pislikleri tutuyor. İsterseniz iç filtrenizde de kullanabilirsiniz. Şu kadar boyu yaklaşık 13 lira mı ne ödedim ya, ne kadarmış? 47 santim uzunluğunda, 30 santim eninde arkadaşlar ve çok iyi, gerçekten çok iyi filtre malzemesi. Hem de bizim medekalarımız var biliyorsunuz. Bu medekalarımız geniş, bol gözenekli yerlere yumurtalarını bırakıyorlar. Biz de bu yumurtaları buradan toplayıp farklı bir yere alıyoruz ve üretimini gerçekleştiriyoruz sevgili arkadaşlar. Neyse, bugünün konusu bu değil. Bugünün konusu derede bulduğumuz herhangi bir odun parçasını, dal parçasını akvaryumda kullanabilir miyiz? Şimdi çok güzel bir soru. Gerçekten çok güzel bir soru. Bu soru nereden aklıma geldi? Şuradan aklıma geldi. Geçenlerde doğada gammarus avlamıştım. Size de hatta videosunu atmıştım. Kanalda kartlar bölümüne eklerim. İsteyen tekrardan izleyebilir sevgili arkadaşlar. Orada gammarus avı yaparken şu şekilde bir derede odun parçası denk geldi. Şöyle görebiliyor musunuz? Flaşı da açalım hatta. Şu şekilde. Dal o kadar çok hoşuma gitti ki akvaryumda kullanmak istedim. Başta yılan zannettim ben bunu. Çünkü şu şekilde suyun üstünde bekliyordu. Dedim lan bu ne? Yılan mı? Yok, yılan değil. Ne? Odun parçası. Sevgili arkadaşlar, normalde bunun gibi birçok şekilde derede eğer bir odun parçası görürseniz direkt akvaryuma eklemeyin. Niye? Çünkü içinde üstünde parazit riski taşıyabilir, zararlı canlı taşıyabilir. İşte ne bileyim bazen sülük tarzında canlılar bunlara yapışabiliyor sevgili arkadaşlar. Bu nedenle sorun yaşayabilirsiniz. Ama ben bunu ilk başta tuzlu suda bir beklettim. Neden beklettim? Bakayım eriyor mu, erimiyor mu? Çünkü suda çözünebilir. Uzun süre suda kalmış ve çok da yumuşamış. Şu an bu sert. Büyük ihtimalle bu bir asma dalı olabilir gibime geliyor ama emin de değilim. Çünkü asma dalı normalde akvaryumlarda kullanılır. Fakat farklı tür dallar kullanılır mı onu bilemiyorsunuz. Ben bunu akvaryuma ekleyeceğim. Çünkü zaten su bunu bayağı bir aşındırmış ve sertliğini yine de kaybetmemiş. Zararlı olacağını zannetmiyorum. Ama sizler eğer derede bir odun parçası bulursanız ilk önce şuna bakın. Kabuğu soyuluyor mu? İlla ki soyulacak. Bakın bununki de soyuluyor. Çünkü Su yumuşattığı için sertliğini kaybetmemiş ama kabuk kısmının yumuşamasını sağlamış. Buna ince bir zımpara atarım ben büyük ihtimalle. Zımpara attıktan sonraki kalan dalı da direkt suya ekleriz. O şekilde kullanımını sağlarız. Yani önce bir suda bekle, uzun süre suda kaldığı için yumuşamış mı yumuşamamış mı bir buna dikkat edin sevgili dostlar. Ek olarak ince bir zımpara atarsanız zararlı olacağını zannetmiyorum. Ama yine de küçük bir akvaryumda deneyebilirsiniz. Yani direkt de atmayın bana güvenerek. Çünkü bu bir bilgilendirme videosu. Kesin %100 doğru diye de bilgim yok. O yüzden size bu şekilde uyarıyı veriyorum arkadaşlar. Umarım sizler için keyifli bir içerik olmuş olur. Buna çok güzel mos sarılır. Moslarımı hediye ettim ama yakın çevreden bulurum yine, sıkıntı yok. Çok güzel mos sarılır. Çok güzel bundan işte karideslere yuva olur ekstra. Belki üstüne şu mattan sararım. Mat gerçekten karideslerin üstünde tutunmasını sağlıyor. Bakın sizlere de göstereyim. Karides çıkmış oraya. Allah! Balkon keyfi. Yine burada pipo filtremizin üstündeler. İşte yere yem attık yine. Yemlerin peşindeler. Katillerim trampetlerin komple içini boşaltmış. Trampet salyangozum vardı ama katiller hep avlamış maalesef. Şu an yok gibi bir şey yani. Bir iki tane kalmış. Red drill'lerimiz yavruladı sanırım. Medekalar da yavruladı ama şunları koymadan önce yavruladı. Nereye yapıştırdılar yumurtalarını bilemiyorum. O yüzden bekliyorum, bir yerden çıkarsa direkt alacağım diye. Bekliyorum bakalım ne olacak sevgili dostlar. Bu da ben bunu direkt akvaryumun içine atmak da istiyorum ama kabuğu da soyulduğu için ince bir zımpara yapayım, ondan sonra atayım. Çünkü gerçekten çok hoş tonu var. Bakar mısınız su güzelliği? Su bunu çok güzel hale getirmiş. Şöyle netlesin diye bekliyorum ama. Hah, telefon netledi. Çok güzel hale getirmiş. Çok güzel bir deseni var. Büyük ihtimalle dal ya asma dalı ya da herhangi bir dal kırıldı düştü. Onun parçası. Çok güzel hale getirmiş. Çok güzel de mos olurdu yani. Şu şekilde dururdu. Harika bir mos olurdu buna. Neyse, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Eğer çekmemi istediğiniz bir video varsa sizlerin yorumları gerçekten okuyorum ve hepinize tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Mutlaka yorum atınız sevgili dostlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.